Arka Boyut'tan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte sözde Ermeni katliamını konuşacağız. Gelişmelere geçmeden önce videolardan anında haberdar olmak ve bize destek olmak için lütfen kanala abone olup zil ikonundan bildirimleri açmayı unutmayınız. Ermeni soykırımı iddiası büyük oranda Yahudilere benzeme çabası içerisindeki Ermenilerin kurguladığı bir iddiadır. Soykırım mağduriyetinin Yahudilere sağladığı inanılmaz güce özenen Ermeniler, bulundukları her yerde soykırım efsaneleri oluşturdu. Asıl amaç Türkleri psikolojik baskı altına almak. Böylece Türkiye daha kolay kontrol edilen bir yer haline gelecek. Türkiye'yi soykırım yapmakla itham eden Amerika, Vietnam'da 4 milyon, Kore'de 3 milyon, Kamboçya ve Laos'ta 1 milyon, Afganistan'da 1,5 milyon, Irak'ta 1 milyon, Hiroşima ve Nagasaki'de 350 bin, ayrıca 15 milyon Kızılderili'yi katletmiştir. Kısacası biz sizin ciğerinizi biliriz Amerika. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın skandal soykırım sözlerine Türkiye'den tepki yağıyor. İlk tepkiyi gösteren Bakan Çavuşoğlu, popülizme dayalı açıklamayı reddediyoruz derken skandal karara Türkiye siyasetinin önemli isimlerinden peş peşe tepki mesajları geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la yaptığı dünkü telefon görüşmesinde 1915 olayları için soykırım ifadesini kullanacağının niyetini belli eden Amerika Başkanı Joe Biden, Ermeni soykırımını resmi olarak tanıyan bir bildiri yayımladı. Açıklamada, suçlamak için değil, tekrarlanmasın diye bu ifadeyi kullanıyoruz ifadesini kullandı. Devlet Bahçeli Twitter'dan yaptığı paylaşımda, tarih hem kaynağımız hem dayanağımız hem de davamızdır. Siyasi hedeflerle, taktik açıklamalarla, hamasi sözlerle, temelsiz ve mesnetsiz söylentilerle yalın tarihi gerçeklerin önyargılarla çarpıtılması insanlığın barış ve huzur arayışını vahim derecede boşluğa düşürecektir. Bir başka mühim husus da şudur. Tarihimizi yargılama gayesiyle basiretsiz, belgesiz ve bilgisiz mahkeme kurmaya teşebbüs edenlerin milletimizi sanık sandalyesine oturtma çabası, mazisi bir asra ulaşan mülevves bir tezgahtır. Bu tezgahın maşa ve mucitlerinin hüviyeti bellidir. Türk milletinin şerefli geçmişinde ne soykırım mahcubiyeti ne de katliam zilleti vardır. Tarihimiz her konuda olduğu gibi bu konuda da tertemizdir ve bu kapsamda hiç kimseye ispat borcumuz da yoktur. 1915 olayları etrafında kurulan iftira kampanyası asılsızdır, hayasızdır. Bilhassa 1915 olaylarının iç yüzüne merak saranlar, arka planındaki sebeplere ilgi duyanlar, ilk iş olarak tozlu raflarda bekletilen arşiv kayıtlarını incelemekle, namuslu ve objektif araştırmalar yapan bilim insanlarının çalışmalarını okuyup değerlendirmekle mükelleftir.
Tarih hükmünü vermiş, 1915 yılındaki haklı ve meşru devlet tasarrufunun sayfası esasen kapanmıştır. Tehcire neden gerek duyulduğu, bunun hangi ihtiyaç ve milli güvenlik mülahazalarından doğduğu öncelikle Birinci Dünya Savaşı'nın kanlı ve karanlık şartlarıyla yorumlanmalıdır. Tarihin siyasetçiler eliyle istismar ve inkar vasıtasına dönüştürülmesi medeniyetler ve milletler arasındaki uçurumu derinleştirmekle kalmayacak, nesiller boyunca devam edecek bir kamplaşmanın da önünü açacaktır. Bununsa hiç kimseye, hiçbir ülkeye yararı dokunmayacaktır. 1915 olayları sırtından hançer yiyen bir imparatorluğun doğal refleksi, doğru bir kararı, dengeli bir adımıdır. Kaldı ki tehcir o dönemdeki milli güvenliğin zorunlu bir tehciridir. Burada soykırım izi sürenler, Türk milletine hiç geçmeyecek düşmanlık besleyen çevrelerdir. 1910'lu yıllarda Ermeni çetelerin mezalimi, çocuk, kadın ve yaşlı demeden saldırmaları, dahası Anadolu coğrafyasının her köşesinde şiddete başvurmaları demokratik bir hak arayışı değil, hain ve hunhar bir terörizm operasyonudur. Türk milleti bu operasyona boyun eğmemiştir. 1915 tehcir vakasıyla yurdumuzun en az 100 yılı kurtarılmıştır. Bu stratejik kararlılıkta iradesi bulunan kahraman nesli rahmetle ve hürmetle anmak her vatanseverin, her milletperverin milli görevidir. Onların aziz hatıralarını ihtiramla hatırlamak manevi bir vecibedir. Yüzlerce yıl kardeşlik içinde yaşayan Türklerle Ermeniler arasına kan hattı çekenler, bugün sözde soykırım ezberini en fazla diline dolayan günahkarlardır. Tarihten husumet çıkaranlar, Türk milletini suçlamak için nöbete girenler, demokrasi postuna bürünmüş vandallardır ifadelerini kullandı. Twitter hesabından açıklama yapan Meral Akşener ise şu ifadeleri kullandı. Dün akşam Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Başkan Biden arasında gerçekleşen ve Sayın Erdoğan'ın uzun zamandır heyecanla talep ettiği telefon görüşmesi sonrasında iki başkentte yapılan açıklamaların içeriğindeki farklılıkları ve aynı zamanda görüşülen konulardan bazılarının vatandaşlarımızdan esirgenmeye çalışıldığı gerçeğini ibretle gözlemledik. İktidarca haftalardır beklenen telefon görüşmesinin 23 Nisan'a rastlatılmasının Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlamasıyla alakasının bulunmadığı gibi bu telefon görüşmesinde sözde Ermeni soykırımı temasının gündeme gelmemiş olması da elbette mümkün değildir. Nitekim Biden'ın bugün yapmış olduğu açıklama yukarıdaki gözlemlerimizi teyit ettiği gibi tarihi gerçeklerden uzak olup Türk milletinin onur ve itibarına yönelik ağır bir saldırı niteliğini taşıyor. Dün yapmış olduğum çağrı ve uyarı niteliğindeki açıklama tahtında siyasi ve ahlaki sorumluluk gözetilmeden dile getirilen sözde soykırım ifadesinin Amerika Başkanı Biden tarafından kullanılmasının ülkelerimiz arasındaki ilişkilere ağır bir zarar vereceği şüphesizdir.
Bunun yanında yapılan telefon görüşmesinde bu niyet işitildiğinde ahizenin Biden'ın yüzüne kapatılamamış olması, NATO zirvesi vesilesiyle görüşme beklentisinin halen de sürdürülmesi, iktidarın bu densiz ve dengesiz ilişkideki acizliğinin ifşasından başka bir şey değildir. Bu itibarla sözde soykırım lafını ağzına alanları, tarihi yeniden yazmaya çalışanları, buna gereken yanıtı veremeyenlerle mevsimlik ve konjonktürel siyasi çıkarları iki ülke halkı arasındaki dostluk ilişkisine tercih edenleri bu vesileyle en şiddetli şekilde kınamayı bir vazife addediyorum. Konuyla ilgili olarak Cumhuriyet Halk Partisi de Amerika Başkanı Biden'a tepki gösterdi. Parti sözcüsü Faik Öztrak tarafından yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joseph Biden'ın 1915'te yaşanan acı olayları soykırım olarak nitelemesi büyük bir yanlış olarak tarihe geçmiştir. Bu açıklama Türkiye-Amerika ilişkilerine olduğu kadar Ermenistan halkıyla Türkiye halkı arasında bir uzlaşıya ulaşılmasına da olumsuz etki yapacak ve onarılması güç yaralar açacaktır. 1915 olayları Türklerin ve Ermenilerin hafızasında büyük travmaya neden olan bir trajedi, bir felaket olarak iz bırakmıştır. Bu travmanın giderilmesi bu tür açıklamalarla mümkün değildir. Özellikle diğer ülkelerin devlet yetkililerinin üzerine düşen, geçmişte yaşanan trajedi üzerinden yeni bir gerilime yol açmak değil, ortak acının yaralarının sarılmasına çalışmak olmalıydı. Bu açıklamayla bu fırsat da kaçırılmıştır. Güney Kafkasya'da Azerbaycan'la Ermenistan arasında 30 yıldır süren Yukarı Karabağ sorununun çözüm aşamasına yaklaşıldığı, Azerbaycan'ın işgal altındaki topraklarının kurtarıldığı ve bölgede Türkiye, Azerbaycan ve Ermenistan halklarının barış, huzur, istikrar ve refah içinde geleceğe bakmaya hazırlandıkları bir sırada kullanılan sözde soykırım ifadesi, bütün bu süreçlerin zedelenmesine yol açacaktır. Son zamanlarda Türkiye aleyhine yapılan açıklamalar ve ülkemiz aleyhine alınan kararlar, AK Parti iktidarının basiretsiz dış politikasının Türkiye'yi getirdiği noktayı göstermesi bakımından ibret vericidir. Ülkemizi töhmet altında bırakan açıklamaları esefle karşılıyoruz ifadelerini kullandı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolardan anında haberdar olmak ve bize destek olmak için lütfen kanala abone olup zil ikonundan bildirimleri açmayı unutmayınız. Videoyu beğenerek de daha çok kişiye ulaşmamıza vesile olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.